Oha, tavuklar büyümemiş ya.
Aa, benim açılmadı da. Çok oynama, bekle.
Saklambaç oynayalım. Hazır mısın? Haritadan bakmak yok.
Gündüz oyn Gündüz oynayalım.
İyi tamam, yat.
Tam chest'e şunları to- koyayım.
Hadi oğlum ya, bir uyuyamadın ki sabah olsun.
Yaptım yaptım. Dışarısı da dahil mi?
Yani
Zombi diyor.
hadi saymaya başla, yere bak.
Bir. Kaça kadar sayacağım?
Bilmiyorum kaç olsun. Beşe kadar say.
Üstüme iki tane zombi geldi. Yolda yandı, öldü. Tam bana değecek.
Aa yazık.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Yavaş say yavaş. Yuh.
Zaten deminden beri saklanıyorsun. Bitti. Sen beni görebiliyor musun?
Ya.
Oğlum. <laughs>
Aga saymadın ki, baktın ya. Çok kısa sürdü.
Gördüm seni burada şu şekil eğilerek yürüyordun. Tamam tamam sayılmaz, hadi bir daha sayayım. Bir, iki, üç, yere bakıyorum.
Yere bak tamamen.
Dört, beş, bitti.
Yavaş say oğlum, o ne öyle? Aga çok hızlı saydın. <laughs> Oğlum çok hızlı sayıyorsun. Ben sayıyorum tamam hadi.
Ama çok komik.
Allah Allah. bir, iki, üç, dört, beş.
Ben o kadar şey saymadım.
Allah Allah ya. Aga çok hızlı. ona kadar sayılsın.
Bir, iki, üç, dört, evet.
Yere mi bakıyorsun?
Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Lan
<laughs> Düş.
aga bambudan geçemedim ki. Daha ya- daha yavaşsa gidemiyorum hiçbir yere. Örümcek de geldi zaten.
Of tamam bak.
Yere bak. Hiç kımıldamadan yavaşça say işte ona kadar. Bu ne istiyor?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oho, sen beni asla bulamazsın oğlum.
Beni görebiliyor musun?
Evet.
Görüyorsun.
Evet.
Örümcek. Ah! Niye bana saldırıyor?
Örümcek vurmaz ki.
Vurdu. Gör, görüyor muydun beni bilmiyorum. Durduk yerde geldi vurdu. Hiçbir şey yapmadım.
Allah Allah. <laughs> Sen niye oturuyorsun?
Ne oldu?
Ha?
Ha?
Sen niye oturuyorsun?
Ne? Görüyor musun beni?
Oturuyorsun.
<laughs> Neredesin ya?
Bulamayacak mısın?
Bulacağım. Sıcak soğuk de bari.
Soğuk,
Soğuk.
sıcak, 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 soğuk, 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 buz gibi. Oo. Sıcak, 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 çok sıcak. Sıcak, sıcak. Aşağı mı gidiyorsun? <laughs>
Göremiyor musun? <laughs> Neredesin?
Sıcak, soğuk, soğuk. Aşağı gidiyorsun.
Allah Allah. Sen beni görüyorsun. Name tag'ime göre mi söylüyorsun?
Name tag'ine göre.
Ha, şey alt yoldasın. Zombiye al- şey yaptın yolda mısın?
Ne yo alt yolu?
Zombiye yaptın ya yol.
Ne zombisi ya? Sıcak. <laughs> Nereye gidiyorsun oğlum?
Oğlum labirent gibi yaptın evin altını.
<laughs> Aa, nereye gidiyorsun oğlum?
Bulamıyorum.
Aa, tam soğuk soğuk soğuk. Söylemesem mi nerede olduğumu acaba? <laughs> Mükemmel bir saklanma yeri.
Yok kenardan düşmeyeyim.
Bulamayacaksın, kazandım.
Ah tuzağa düş.
Kazandım mı?
Hayır kazanmadın.
İpucu
Aga niye ipucusu?
ya girmişin ka- üstünü mü kazdın? Ne yaptın?
Neyin üstünü?
Kendi öyle kendini gömemezsin. Kazma sesi geliyor bir yerden.
Ne kazması ya?
Üst, dörtle kapadın mı kendini yerin içine? Nasıl bulayım öyle?
Yo.
Yo, sese bak saklanıyorsun öyle hile.
Tamam o zaman <laughs> kazandım.
Aga dörtle ka- kapamışsın kendini nasıl bulayım? Map'imi patlatayım.
Hayır oğlum ne dördü?
Sesini duydum diyorum. Çıkırt çıkırt dış kazdın dörtleri.
Ne dördü oğlum? Beşleri kazdım.
Arda.
Ne? Ne oldu?
Bulamıyorum.
E ne yapalım?
Kazılı mısın bir yerde? Gömülü müsün?
Kim?
Sen.
Ne kazılısı ya?
Demin burası böyle değil sanki.
Neresi?
Neredesin ya? Kazmışsın kendini. Hile bu.
Sen kendini <laughs> kazanmışsın.
Böyle oynanmaz bu oyun. Doğru söyle, kazdın mı kendini?
Kim?
Doğru söyle.
Kim?
Pes ediyorum yok. Ne yapayım yani kazıp kendini
Tamam kazandım o zaman.
nerede?
Kaybettin.
Eğer kendini gömdüysen
E
sayılmaz. O zaman map'in herhangi bir yerine gömeyim kendimi. Nasıl bulacaksın? Yeri mi kazacaksın her yere?
<laughs> Ben anlamadım.
Blok kazmak yasak saklanırken.
Öyle şey olur mu?
Oldu bile. Hile.
Sensin hile.
Dördü kazma sesini duydum. Bak ka- kazıyorsun <laughs> yine.
Kimin?
Neredesin?
<laughs> Ee, Tamam hadi bak şimdi. Ayağa kalkıp oturacağım. Bakalım görebilecek misin, tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Kalktım oturdum.
Oo hiçbir şey görmedim.
Kalktım.
Yok görünmüyor.
Oturdum.
Bir daha yap bakayım.
Kalktım. Oturdum.
Yok ya. Nereye gittiysen yerin dibine kazmış <laughs> kendini görün.
<laughs> Neredeyim acaba?
Tamam, ismini gizleme o zaman.
Hayır canım. Neyse ben çıkayım da bu yeri bulamazsan.
Yoksun. Oğlum bu hile, bir daha yapamazsın bunu.
Niye?
Aha şimdi sıçtı gagana. Ya burada havada dört var.
Niye? Nerede? Nerede havada dört var?
Neredesin?
Nerede havada dört var? <laughs> Ben seni gördüm.
Gördün mü?
Evet. Evin tarafına doğru git. Ha, evde misin?
Hayır, seni arıyorum. <laughs> Arda.
Ne? <laughs> Gördün mü? Ne yapıyorsun?
Seni arıyorum kazarak. Yerin altındasın burada.
Hayır.
Karanlıkta oturuyorsun psikopat gibi.
Hayır. Hala kızıyor.
<laughs> Neredesin?
Hmm.
Neredesin?
Bulamadım, ben kazandım.
Bu şekilde oynanmıyor bu oyun.
Hangi şekilde oynanıyor oğlum benim oyunum? Öleceğim ya.
Öyle nasıl bulabilirim seni? O zaman patlatayım bütün yerlere.
Patlat.
Oy Enderman. Oy iki tane Enderman keselim mi?
Aa, ben de baktım öleceğim ya. Ece öleceğim ben öleceğim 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 öleceğim.
Ben bakmadım.
Aga ya. Senin saklambaç oyunun yüzünden gitti bütün.
Senin fikrinde.
Enderman kaynıyor. O değil de bütün level'larım gitti.
Yine mi? Geri al bir kısmını. Aa, aa, aa. Bana da Enderman saldırıyor. E, Dörtlü Enderman sa-
Öldün mü?
Ben öleceğim.
Kaç eve git.
Kalp, kalp.
Kılıcım yok. Öldün mü? Çok Enderman var. Bu ne böyle ya?
Keseceğim şimdi. Gel bakayım.
Bir vuruşluk falanlar. İkisine de vurdum ben. Bir tane daha vurdum.
Biri de aşağıda.
Nereye gittiler?
Burada T P'leniyor sürekli. Ben bütün itemlarımı alabildim mi acaba ya? yedi level oldum.
Ben on üç level'ım. Bu saklambaç oyunu sana pahalıya patladı. O deri kıyafetli zombi.
Aldım. Eve geliyorum ya.
Ben de kıyafet.
Gelebilirsem tabii.
Hile yaptığın için öldün.
Ne hile, hile öyle bir şey konuşmadı ki.
İyi de yani mantıklı mı? Nasıl bulayım seni o şekilde?
Ve bulabilirsin.
Nasıl?
Ne? Sadece bir yerdeydim, üstümü kapamıştım. Oranın da öyle olmaması gerektiğini bilip <clears throat> bulabilirdin.
Oğlum, oğlum yani çok bildiğim bir yer değil ki.
Oğlum. Yani. Ne?
Nasıl bileyim oranın öyle olduğunu? Dörtü mü sayıyorum? Kaç dört var evde diye.
Nerede olduğumu bilmiyorsun ki.
Bulmam imkansızdı. Onun için ben kazandım.
Hayır.
Şimdi sen say gel buraya.
Neredesin sayıyorum. Evin altındayım. Sen ebesinde misin?
Buraya geliyorsun evin önüne.
Bir,
Burada yere bakıp yavaş bir şekilde ona kadar.
bir, iki, üç, dört, beş, <laughs> altı, yedi, sekiz, on.
Başla. Oha başlamış bile. Ya sus. Yavaş yavaş. Oğlum nasıl gördün? Arda nasıl? Nick'im mi görünüyor? Arda. Nasıl?
Ay, Allah'ım ya.
Nasıl? Arda baktın değil mi arkamdan?
Evet. Gördüm.
Baktın mı?
Buradan deli gibi böyle koşuyorsun.
<laughs> Niye baktın oğlum?
Çok komikti. Hadi bir daha sayıyorum.
Hayır artık olmaz <laughs> istemiyorum. Burayı düşünmüştüm.
Yalnız ben ben oraya saklanmıştım.
Ben buraya geldim baktım göremedim.
Çünkü üstümü kapatmıştım suyun. Suyun üstü kapalıydı. Orada su olmadığını anlayıp bilmen lazımdı.
E nasıl? Aslında bir gariplik sezdim orada ama işte anlayamadım. Gel buraya. Bak bir daha bakarsan küserim.
Tamam.
Kafanı yere çevir.
Bir, iki,
Yere bakacaksın.
bir,
Oğlum yere bakmıyorsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan Ece. Umarım direkt dungeon'a atlamamışsındır. Ha?
Ne?
Cevap versene oğlum.
<laughs> Ne dungeon'ı? Konuşamam.
Koşa koşa dungeon'a mı atladın?
Ne dungeon'ı?
Eğer dungeon'ın oraya atladıysan oraya gelmeyeceğim söyleyeyim. Dungeon'a mı yol aladın? Beni görüyor musun?
<laughs> Evet.
Allah Allah görüyorsun. Tren istasyonunda mısın?
Dalga geçiyorsun.
Bu koyun senden mi düştü? Burada koyun var. Ben burada sıkıştım yalnız. Salak koyuna. Salak koyun çık. Tamam hadi gel gel. <laughs>
Görmüştüm. Zıplayınca görünüyor mu Arda?
Bilmiyorum söylemem. Koyun burada ne yapıyor gördüm.
Görmüştün değil mi?
Bu koyun burada ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Çık oradan çık. Bu niye çıkmıyor ya?
Öldür.
Yaz. Wheat'in yok değil mi üstünde? Aa bunlardan çıkamıyor.
Lan niye öldürüyorsun? Yazık hayvana ya. Lan kapıları yanlış koydum. Kapılardan biri sende mi?
Evet.
Onu sonra tren istasyonunu oraya koysana. <clears throat> Şuradaki şu havuzu acaba yok edip oraya da bir oda mı yapsak?
Hayır, o havuzumu yok etme.
Niye?
Ben seviyorum orayı.
Kullanılabilir bir alan. Ya da acaba buradan aşağı inişi mi kolaylaştırsam?
Bu Bütün dünya bizim zaten. Elleme burayı. Burası özel bir havuz.
Tam karıyorum o zaman. Şu aşağıya inişe buradan kolay bir şey mi yapsam? Şuradan bu merdiven var aslında ama.
O şey iyi bayağı asansör gibi iskele.
Yok oraya demiyorum ya.
O civcivler ne olmuş böyle?
Ben besleyeyim onları.
Dört tane seed var.
Ne?
Dört seed var bende yedirdim.
Nasıl ya?
Seedimiz yok ki.
Bir yere başka wheat farmı mı yapsak? Şurayı da kapatıyorum.
Heyecandan yumurtladı hayvan. Oğlum yumurtlamayın be, gideceğim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hı, tam çıkacağım pıt diye yumurtluyor birisi. Hadi onu da alayım diyorum.
Oğlum rahat bırak hayvanları ya. Aa bu ne?
Ne ne?
Bu.
Ya!